Aytuğ Özçolak yazdı. Sedat Peker gündeme getirmişti. Ülkelere göre 2021'de loto oyunlarından milyoner olan kişi sayıları. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Deli Çavuş adlı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda Yıldırım Demirören hakkında çeşitli iddialarda bulundu. Bu iddialardan biri Demirören Holding'in 2019'daki ihaleyle 10 yıl boyunca işletmesini elde ettiği, Milli Piyango çatısı altındaki şans oyunları ile ilgiliydi. Peker, konuyla ilgili, şans oyunlarında devamlı devir eden, kimseye çıkmayan ikramiyeleri de konuşacağız dedi. Peki gerçekten Türkiye'deki şans oyunlarında kazanma ihtimali diğer ülkelerdeki oyunlara göre daha mı düşük? Amerika, İngiltere, Almanya ve Türkiye'deki yaygın şans oyunlarında 2021 yılında 1 milyon seviyesinin üzerinde ikramiye kazanan kişi sayılarını inceledik. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde en rağbet gören şans oyunlarından Powerball ve Powerball Plus'ta 2021 yılında 18 kişi kazandığı ikramiyeler ile milyoner oldu. Powerball oyununda büyük ikramiyeyi kazanmak için, 1 ile 69 arasındaki sayılardan 5 sayının ve 1 ile 26 sayıları arasından, Powerball adı verilen bir sayının doğru tahmin edilmesi gerekiyor. Oyunun çekilişleri pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri yapılıyor. Powerball Plus'ta ise ilk 5 sayı 1 ile 50 arasından, Powerball sayısı ise 1 ile 20 arasından seçiliyor. Çekilişler ise salı ve cuma günleri. 2021 yılında bu iki oyunda haftada 5 çekiliş olmak üzere toplamda 260 çekiliş yapıldı. İncelediğimiz verilere göre bu çekilişler sonucunda 18 kişi 1 milyon doların üzerinde ikramiye kazanarak milyoner oldu. ABD'de bir diğer yaygın şans oyunu ise Mega Millions. Oyunda büyük ikramiyeyi kazanmak için 1 ile 70 arasındaki sayılardan 5 ve 1 ile 25 arasındaki sayılardan da Gold Mega Ball denilen bir sayının tahmin edilmesi gerekiyor. Kazananlar oyunun internet sitesindeki arşivde görülebiliyor. Buna göre salı ve cuma günleri çekiliş yapılan oyunda 2021 yılında 104 çekiliş yapıldı ve 25 kişi 1 milyon doların üzerinde ödül kazandı. İngiltere. İngiltere'nin en yaygın şans oyunlarından, National Lottery'e bağlı Lotto oyununda, 1 ile 59 arasındaki sayılardan 6 sayı ve bir de bonus sayısının tahmin edilmesi gerekiyor. İncelediğimiz oyun arşivine göre 2021 yılında yapılan 104 çekilişte 13 kişi 1 milyon pound'un üzerinde ikramiye kazandı. Almanya. Almanya'da en çok oynanan şans oyunlarından, 6 Aus 49'da büyük ikramiyeyi kazanmak için 1 ile 49 arasından 6 sayının yanı sıra bir de bonus sayısının doğru tahmin edilmesi gerekiyor. Oyunda 2021 boyunca 104 çekiliş yapıldı. Oyun arşivine göre 20 kişi 1 milyon euronun üzerinde ikramiye kazandı. Türkiye. Türkiye'de en yaygın oynanan şans oyunlarından, çılgın sayısal lotoda büyük ikramiyeyi kazanmak için, 1 ile 90 arasındaki sayılardan 6 sayının yanı sıra, Joker numarasının da doğru tahmin edilmesi gerekiyor.
Oyunun çekilişleri her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri yapılıyor. Oyunun internet sitesinde yer alan arşiv incelendiğinde, 2021 yılında yapılan 156 çekilişte 1 milyon lira üzerinde ikramiye kazanan sayısının 2 olduğu görülüyor. 21 Mart'ta bir kişinin 1 milyon 78 bin lira kazanmasının ardından ikramiye yaklaşık 6 ay boyunca devrediyor ve 13 Eylül'de bir kişi 212 milyon lira kazanıyor. Bir diğer yaygın oyun, Süper Loto'da ise büyük ikramiyeyi kazanmak için 1 ile 60 arasından 6 sayının doğru tahmin edilmesi gerekiyor. Salı, Perşembe ve Pazar günleri çekilişleri yapılan oyunda 2021'de 156 çekiliş yapıldı. Oyun arşivine göre 1 milyon liranın üzerinde ikramiye kazanan kişi sayısı ise 5.